Bizim milliyetçiliğimizde Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırmak yoktur. Bizim milliyetçiliğimizde Süleyman Şah Türbesi'ndeki bayrağı indirmek yoktur. Göreceksiniz, göreceksiniz. Halkın iktidarında göreceksiniz. Milletin iktidarında göreceksiniz. Bir hafta içinde, bir hafta içinde o bayrağı götüreceğim, oraya dikeceğim ve aynı zamanda Süleyman Şah Türbesi'ni yine eski yerine koyacağız, götüreceğiz. Bizim milliyetçiliğimizde Türk lirasını değerlidir. Eğer bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bankalarındaki tasarruf mevduatının %67'si dolarsa, avroysa bir sorunumuz var demektir. Türkiye iyi yönetilmiyor demektir. Siyasetle iktidar arasında, yani ülkeyi yönetenlerle vatandaş arasında bir güven sorunu var demektir. Kendi parasına güvenmiyor demektir. Tasarrufunu değerlendirmek için parayı dolara yatırmak zorunda kalıyor. Sormak isterim. Böyle bir tabloyu Türkiye Cumhuriyeti Devleti hak ediyor mu? Sormak isterim. Böyle bir tablodan Türkiye'nin çıkması gerekiyor mu? Çıkaracağız. Türk lirasını yine itibarlı para haline getireceğiz. Parayı pul yaptılar, onu biliyorum. Pul yapanları siz de biliyorsunuz. Yapmamız gereken bir şey var. Kim parayı pul ettiyse, kim siyaseti güvensiz hale getirdiyse sandık gelecek ve sandığa gideceksiniz. Elinizi vicdanınıza koyup öyle oyunuzu kullanacaksınız. Bizim Türkiye'ye bakışımız, Türkiye'nin büyümesi, Türkiye'nin gelişmesi istikametindedir. Biz Milli Kurtuluş Savaşı'nı verirken, Kubilay'ın torunu da burada. Milli Kurtuluş Savaşı'nı verirken şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Milli Kurtuluş Savaşı sonrası 1923'te İzmir'de İktisat Kongresi toplanmıştır. Memleketi nasıl büyüteceğiz diye. Acaba 1921 yılında Kayseri'de uçak fabrikasının temelini atıldığını kaç kişi biliyor? 8 yıl sonra Kayseri'den kalkan uçağın Ankara'ya indiğini kaç kişi biliyor? Etimesgut'ta, Ankara Etimesgut'ta uçak fabrikaları motorunun temelinin atıldığını kaç kişi biliyor? İkinci uçak fabrikasının Eskişehir'de yapıldığını kaç kişi biliyor? 1940'lı yıllarda dünyaya uçak ihraç eden 5 ülkeden birisinin Türkiye olduğunu kaç kişi biliyor? Tarihimizi bize öğretmiyorlar. Uşak Şeker Fabrikası yumurta satılarak kuruldu.
Bu ülke sıradan bir ülke değildir. Bu ülke Milli Kurtuluş Savaşı'nı vermiş ve Cumhuriyeti kurmuştur. Bu ülkenin bir diğer özelliği daha var. Bizim Cumhuriyet kurmamızdan sonra bütün İslam dünyası Cumhuriyeti kurmuştur. Demek ki bu ülkenin kaderinde İslam dünyasına örnek olmak da var. Ve bizler Cumhuriyeti kuruyoruz. Şimdi Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız. Demokrasiyle. Etnik kimlik üzerinden kim siyaset yapıyorsa, yaşam tarzı üzerinden kim siyaset yapıyorsa, inanç üzerinden kim siyaset yapıyorsa bu ülkeye ihanet ediyor. Bu ülkede hepimiz kardeşiz. Bu ülkede hepimiz huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bu ülkede herkese saygı duymak zorundayız. Dolayısıyla bizler yeni bir siyaset anlayışını hayata geçirmeye çalışıyoruz. Güzel bir siyaset anlayışı, ahlaklı bir siyaset anlayışı, halkına hesap veren bir siyaset anlayışı. Büyükşehir Belediye Başkanımız yaptığı yatırımları anlattı değil mi? Ne kadar tasarruf yaptığını da anlattı değil mi? Görmeyebilirdi. Derdi ki ya ne olacak? Herkes malı götürüyor, biz de götürelim diyebilirdi. Ama bu CHP'nin tarihine ihanet etmek olur. Bizim tarihimizde halka hizmet etmek vardır. Halka hizmet, hakka hizmettir. Halka hizmet hepimizin ama hepimizin duyarlı olması gereken bir alandır. Dediğim gibi para milletin parası. Milletin parasıysa milletin hakkını teslim edeceksiniz. Hukukunu teslim edeceksiniz. Bir şeyden daha emin olmanızı isterim. Devlet memurlarına çağrı yaptım. Rüşvet yazısının altına kim imza atarsa milletin iktidarında hesabını soracağız ve o makamda tutmayacağız diye. Evet, tutmayacağız. Yine söyledim. Yargıtay kararının altında tek imzası dahi olmayan, yeri masası bile olmayan kişiyi önce Yargıtay Başkanlığı'na, sonra Anayasa Mahkemesi'ne üye seçiyorsanız adaleti katlediyorsunuz demektir. Devletin dini adalettir. Adalet. Yüce Yaradan kainatı adalet üzerine inşa etmiştir. Siz adaleti nasıl yok edersiniz? Adalet üzerinde duracağız. Ben de duracağım. Siz de duracaksınız. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını ve hukukunu ben de savunacağım. Siz de savunacaksınız. Bu bizim boynumuzun borcudur. Söz verdim. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Hiçbir çocuk. Geliri olmayan veya geliri asgari ücretinde altında olan bütün ailelerin Devlet güvencesi altında olmasını sağlayacağız. Aile destekleri sigortasını getireceğiz. Kaç kişi aile destekleri sigortası adını duydu? Bana bir el kaldırabilir mi Allah aşkına? Çok az kişi. Evet. Aile destekleri sigortası şu. Kozanlı kardeşlerim iyi dinlesin. Geliri olmayan veya geliri asgari ücretin altında olan ailelere devletin düzenli, sağlıklı yardım yapmasıdır. Bunu Türkiye ne zaman kabul etmiş? 1971 yılında. 1971. Hangi yıldayız? 2021. 50 yıldır neden bu sigorta dalı uygulanmıyor? Neden kanunu çıkmıyor? Çünkü siyasetçi diyor ki ben sana yiyecek vereceğim, sen bana oy ver. Ben sana makarna vereceğim, sen bana oy ver. Ben sana kömür vereceğim, sen bana oy ver. Bu düzeni yıkacağız. Bu düzeni kaldıracağız. Geliri olmayan ailenin banka hesabına parasını yatıracağız. Gidecek oradan parasını çekecek. İşçi gibi, memur gibi, emekli gibi parasını çekecek. Çoluk çocuğunun rızkını sağlayacak. Onun fakirliğini kimse bilmeyecek. İnsan onurunu koruyacağız. İnsan onurunu. İnsanın saygınlığını koruyacağız. Fakirlik kader değil ki. Fakirlik kader değil ki. Ne yapıyorlar? Fakirleri diziyorlar sıraya. Ellerinde paketler, televizyoncuları çağırıyorlar. Yardım yaparken gösteriyorlar. Ya bu insanların onuru yok mu? Neden bunu yapıyorlar? Bu düzene son vereceğiz. Emin olun, son vereceğiz. Parayı da evde kadının banka hesabına yatıracağız. Kadın çünkü evin ihtiyaçlarını en iyi bilen kişidir. Parayı çekecek, çoluk çocuğun rızkını sağlayacak. Ve kimse o ailenin fakir olduğunu bilmeyecek. İşin özeti bu. Bunu yapacağız. Ne diyorum? Her eve huzuru getireceğiz. Her eve bereketi getireceğiz. Bu bölge için çok güzel bir planımız var. Onu önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Bu projeyi hayata geçirdiğimizde Samandağ'dan başlayacak Mersin'e kadar olan bir hattı yeniden inşa edeceğiz Allah'ın izniyle. Göreceksiniz, İstanbul'un nüfusu 2,5 milyon azalacak. Bu bölgede müthiş bir istihdam alanı yaratacağız. Bu bölge bereketli bir bölge. Bu bölgenin insanları çalışkan insanlar. Bu bölgede müthiş gençlerimiz var ve gençlerimiz umutlarını yurt dışına bağlamış durumdalar. Buradan Türkiye'yi çıkarmamız lazım. Türkiye'nin büyümesi lazım, Türkiye'nin gençleşmesi lazım, Türkiye'nin çalışması lazım, Türkiye'nin üretmesi lazım, Türkiye'nin bölgesinde en güçlü devlet konumuna gelmesi lazım. Bunların tamamını yapacağız. Bir sözüm daha var, onu da söyleyeyim. En geç 2 yıl içinde, en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi davulla zurnayla Suriye'ye geri göndereceğim.
İşte milliyetçilik bu değerli arkadaşlar. Kimseyi mağdur etmeden, ırkçılık yapmadan, onların güvenliğini sağlayarak onları göndereceğiz oraya. Yine sözüm var. Bir hafta içinde, bir hafta içinde sözüm var. Çiftçilerin bankalardan veya Tarım Kredi Kooperatifinden, esnafın bankalardan veya esnaf kefalet kooperatiflerinden çektikleri kredilerin faizlerini bir hafta içinde sıfırlayacağız. Ne diyorlar? Faiz indirdik. Ne faiz indirdin ya? İşçinin faizi mi düştü? Yok. Esnafın faizi mi düştü? Yok. Kredi kartı kullananın faizi mi düştü? Yok. Kimin faizi düşmüş? Kimin faizi düştü? Ama sizlerin takdiri Allah'ın izniyle geleceğiz ve bütün o faiz belasını sileceğiz ve kurtaracağız. Esnafı da çiftçiyi de kurtaracağız. O zaman görecekler faizler nasıl silinirmiş. Bakın bir şey söyleyeyim. Bütün şikayetleri biliyorum. Bütün şikayetleri. Toplumun her kesimini dinliyorum, her kesimini. Şunun sözünü veriyorum. Hiç kimse kendisini sahipsiz hissetmesin. Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyeti kurarken şunu söyledi. Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Sizin sahibiniz Cumhuriyettir. Sizin sahibiniz Cumhuriyettir. Bu ülkeden yola çıkarak Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. İnşallah göreceksiniz. Öyle gideceğiz. Papazı teslim edeceğiz. Sonra milliyetçilik dalgası edebiyatı yapacaksın. Bu tür rezaletlere izin vermeyeceğiz. Birinci sınıf demokrasiyi getireceğiz ülkeye. Gençlere sesleneyim. Sevgili gençler, sizden oy istiyorum. Niçin biliyor musunuz? Beni daha özgürce eleştirmeniz için istiyorum. Daha özgürce. Söylerim. Bir siyasetçinin alkışa değil, bir siyasetçinin sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyacı var. Benim hatamı siz bilirsiniz, siz görürsünüz. Hatayı söyleyeceksiniz. Ben de onu öğreneceğim. Ben de bileceğim. Aynı hatayı yapmamaya özen göstereceğim. Hava biraz serin, biraz da uzun konuştum galiba. Öyle mi?
Zeydan Başkan dedi ki daha büyük bir alan yapacağım. Alanı yaptığı zaman zaten bir daha geleceğiz buraya. Bir daha oturup konuşacağız. Şunu da rahatlıkla ifade edeyim. Şunu da rahatlıkla ifade. Öz eleştiriden de korkmayacağız. Bizim de hatalarımız oldu. Bizim de eksikliklerimiz oldu. O nedenle söyledim. Artık bir araya gelip helalleşmemiz lazım. Türkiye, konu Türkiye'dir. Evet, sağ olun. Konu Türkiye'dir. Türkiye'yi büyütmek istiyoruz. Türkiye'yi. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Asla umutsuz olmayın. Bir, ülkenizi sevin. İki, ayrımcılık asla yapmayın. Üç, bir arada olmaktan keyif alın, gülümseyin. Hayat çok güzel, gülümseyeceksiniz. Bir kişinin derdi sorunu varsa mutlaka ilgilenin, mutlaka yardım elinizi uzatın. Çünkü biz dayanışma kültürünü büyütmek istiyoruz. Beraber, birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. Göreceksiniz, terör belasını da bu topraklardan silip atacağız. Allah'ın izniyle. Terör belasını da silip atacağız. Efendim, başkan burada. <laughs> Efendim hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.